Selamlar arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlere AgeOfEmpires4'e yeni başlayanlar için altın değerinde 20 tavsiye videomu yapıyorum. Umarım hoşunuza gider. Hala değilseniz kanala abone olun. Bir beğeni ve bu videoya birer yorum atarsanız sevinirim. Hadi o zaman videomuza geçelim. Birinci maddemiz, köylü üretimini asla durdurmamanız lazım arkadaşlar. İlk madde olarak bunu bir kenara yazın. Köylü üretimini asla durdurmayacağız. Bir parmağımız yani o Q harfinden kalkmayacak. Q, klavyedeki Q'dan kaldırmayacağız. Bunu hemen geçtim. Ekonomi önemli. Kaynak dengesi, ekonomi kaynak dengesini çok güzel sağlamamız gerekiyor. Ondan sonra üçüncü maddemiz olarak erken çağ atlamak mesela büyük hata. Mesela çağ atlayacağınız zaman rakibiniz size geliyor mu? Özellikle 1v1'lerde, takım oyunlarında da önemli ama 1v1'lerde çok çok önemli. Mesela siz ikinci çağdasınız, rakibiniz de ikinci çağda, 3'e geçeceksiniz. Gidip hani rakip size saldıracak mı, ne olacak, ne bitecek anlamadan etmeden dur ben öne 3'e atlayayım da relikleri toplayayım gibi bir hata yapmayın. Çünkü 3'e atladığınızda muhtemelen zaten kaynağınız 3'e yettiği anda atıyorsunuz. Bunu yapmayın. 3'e attığınız anda kaynağınız bitecek. Rakip size o anda aa bu 3'e geçti askeri yoktur deyip bir bastırır. 30 tane 40 tane askerle biter lan. Oyun biter yani. <clears throat> Geçelim dördüncü maddemize. Rakip köylülerini rahatsız etmek. Bu çok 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 önemli abi. Ben bu oyuna başlayalı bir iki ay oldu. Yani bazen hani üşeniyorum rakibin köylülerine gitmeye. O oyunların çoğunu kaybediyorum. Ama ben genelde rakibin köylülerine saldıran bir oyuncuyum. Fransa main bir oyuncuyum. En sevdiğim şeydir rakibi zayıflat sonra git yen. Köylülerini kestiğim birçok rakibi yendim bugüne kadar. Ama köylü kesmediğim zaman ya da az kestiğim zaman bir iki gidip yeter diye beynimde kodladığımda o oyunların çoğunu kaybettim ama sürekli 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 köylü vurup kaçtığım oyunların çoğunu da kazandım. Rakibin köylülerini öldür. Hiç öldüremesen bile rahatsız et. Hani git. Geçelim 5. maddemize. Tek tip ordu. Ben de ilk başladığım zamanlarda tek tip sürekli mesela sadece atlıyla oynuyordum. Kazanıyor muydum? Evet, kazanıyordum. Başlangıçta hani kazanmanıza yetiyor ama mesela altına falan geldiğinizde altında tek tip orduyla rakip sizi harcıyor. Neden? Çünkü atıyorum sadece atlı oynadığın zaman rakip diyor ki ha, bu atlı oynamış. Sadece atlı oynuyor. Okey, ben de sadece mızraklı basayım.
Abanayım mızraklıya, basayım da basayım, basayım da basayım. Rakibin mızraklısı sizin atlınızdan güçsüz de olsa taş kağıt makas mantığında sizi yener. Bu çok büyük hatadır. Direkt oyunu kaybettirir. Ama tek tip ordu değil de iki tip ordu yaparsanız, üç tip ordu yaparsanız, atlı okçu mızraklı mesela ya da atlı mızraklı ya da atlıyla okçu mesela, en kötü ihtimal iki tane yaptığınızı varsayalım. Dengeler. Rakibiniz hani ne yapacak? Mesela atlıyla okçu bastınız. Atlınıza mızraklı, okçunuza da atlı basacak. Siz gider mesela okçuyla mızraklısını kesersiniz. Atlıyla da kalan okçu ve atlınızla da okçularını kesersiniz. İşte atlılarını kesersiniz. Ne kalıyorsa geriye. Yani bir şekilde orada savaşmanızda hani artık sizin yeteneğinize kalıyor. Mikronuza, makronuza kalıyor iş. Ama tek tip ordu olduğu zaman rakibin sizi antilemesi çok kolay oluyor. Basit mantık aslında. Bunu o yüzden çok uzatmıyorum. Anladığınızı varsayıyorum ki anlamışsınızdır. Altıncı maddemiz, haritayı keşfetmezsen abi kaybedersin. Haritayı keşfetmezsen kaybedersin derken ne diyorsun? Haritada hani ilk başta zaten öncüyle her yeri açıyoruz. Onu yapmıyorsanız yapın tabi. Haritayı tamamen açtık. Olay bitti mi? Hayır. Gezeceksin abi. Rakibin dış kaynakları açılmış mı? Rakibin ticaret yapıyor mu? Rakibin ne yapıyor? Mesela relikleri mi topluyor? Yani sen sürekli haritada gezersen en azından öncüyle veya bir tane atlıyla, iki tane atlıyla köylü gördün mü mesela yeterli mesela at gönderirsin, okçu gönderirsin, artık o an elinde ne varsa yeterince asker gönderirsin mesela. Bir yerde 10 tane işçi gördün, hemen 5 tane at fırlatırsın oraya. Çarparsın dışarıdaysa, base'ine yakın değilse direkt 5 köylü. Mis. Mesela rakibin sana geliyordur. Map hakimiyeti bunun için de önemli. Hiçbir şey görmüyorsun. Rakip sana geliyor, haberin yok. Base'inin dibine geldi. Ne yapacaksın? Askerin de yok. Basmamışsın. Hani daha hazırlık sürecindesin. Bitti. Oyun bitti yani. Hayat bitti. <laughs> Onun için map kontrolü önemli. En azından hiçbir şey yapmıyorsan rakibini arada git scoutla. Info al. Rakip geliyor mu? Rakip ne yapıyor? Ne durumda? Bunu yap. Hani gelirken en azından o yolda gelirken sen 2-3 tane kışla atar. Gelen orduyu da gördüğün için ona göre birim çıkarırsın.
Bu maddeyi de geçiyorum. 7. maddemize geçelim. Çağ farkı oyunu kaybettirir. 7. maddemizde böyle bir not almışız. Yani çağ farkı varsa ilk önceliğiniz çağ atlamak olsun. Çekilin base'inize, rakibiniz hani TC altına kolay kolay girmek istemez. Yani asker basmayı, ne bileyim bir şeyleri harcamayı durdurursunuz bir süre mümkün olduğunca. Onun ayarını yaparsınız zaten oyunda. Rakibiniz mesela siz ikinci çağdasınız. O 3'te mi? Hemen 3'e geçersiniz. Araştırmalarınızı alırsınız. Demirciden sağdan soldan ne varsa. O şekilde savaşırsınız. Ya rakip 3'e geçti ama işte benden önce geçti. Dur ben 2'de savaşayım, yapacak bir şey yok derseniz askeri sizden az da olsa sizi tokatlar geçer. O yüzden bu maddemiz de çok çok önemlidir arkadaşlar. 8. olması lazım maddemize, karıştırdıysam da affedin. Ama anlatmak istediğim maddeleri geçmiyorum. Sadece sayısını arada yanlış söylemiş olabilirim. Bu 8. Kutsal yerleri mesela ele geçirin diye bir not almışım. Tekrar haritaya hükmet demişim. Az öncekiyle haritaya hükmet kısmı az önce anlattığım şeyler aslında. Kutsal yerleri ele geçir. Mesela altına işçi yolluyoruz ya. Altına işçi yollayasıya kadar mesela imamın, rahibin, artık her ne ulus oynuyorsan ona göre değişiyor ya. Kutsal yeri git ele geçir. 2 dakika elinde kalsa kârdır. Rakibi baskılayabiliyorsan mesela 5-10 dakika tutsan, bütün hepsini tutsan zaten oyun bitiyor da. Yani 2 tane kutsal mesela 3 kutsal var. İkisini tuttun. 5 dakika, 6 dakika, 3 dakika, 4 dakika fark etmez. Tutabildiğin kadar pasif altın. Yani farz et ki ekstradan 5 işçi yollamışsın altına gibi. Çok önemli. Bunu da yapmaya çalışın. Gelelim 9. maddemize. Su haritalarında yani donanma, gemi, savaş gemileri, işte yelkenliler her neyse askeri, deniz askeri birimlerini üretin. Rakibin ekonomisini <clears throat> patlatın. Aynı denizdeyseniz, aynı suda balık topluyorsanız önce siz bunu yapın. Rakip size yaparsa ekonomik büyük zarar görürsünüz. Bu da kaybetmenize giden büyük bir etken olur. Siz kaybetmeye değil kazanmaya giriyorsunuz oyuna. İlk davranan her zaman siz olun denizde de. 10. olması gerekiyor. Yine bir sayayım. Aynen. Klavye kısa yollarını öğrenin abi. Klavye kısa yolları gerçekten birçok oyunda hani oyunu kazandırıyor. Hani hızlı hareket ettiğiniz zaman, bazı şeyleri hızlı yaptığınız zaman rakibiniz eğer sizin kadar hızlı davranmıyorsa oyunu kazanabiliyorsunuz kısa yollardan. Kısa yollar çok önemli abi. Bazen mesela ben ilk başladığım zamanlarda bizim arkadaşlara diyorum ki yani benim bir yerlerde askerim var, <laughs> bulamıyorum.
Mesela bütün orduyu bir yere toplama tuşu varmış. Ben sonradan öğrendim falan. Bu tarz şeyler önemli. Kısa yol tuşları birçok şeyde önemli. Mesela asker basacaksınız. Kısa yol tuşu F1'e basıyorsun. Hemen istediğin askeri basıyorsun falan. Kısa yolları öğrenin. Kendinize uygun kısa yol tuşları atayın. Geçelim 11. maddemize. Rakibin stratejisini çöz. Önceden hazırlan. Bir önceki maddede de bahsetmiştim ama rakibin size gelmek istediği asker tipini öğrenin. Rakip sizde mesela 2'de mi gelecek, 3'te mi gelecek, bunları scoutlayarak, rakibi izleyerek, ara ara gidip bakarak, hani işçisini vurmaya gittiğinizde de mesela adam işçimi kesmeye gelmişler ama siz o aslında iki şey yaparsınız. İşçisini kesip kaçarken de ne yapıyor? Bunu öğrenirsiniz. Rakibin stratejisini çözün. Önceden hazırlanın demişim. Bunu zaten daha önceden anlattığım için diğer maddelerin içinde de geçiyorum. 12. olması lazım. 12. maddemize antrenman. Antrenman demişim. Antrenman nedir? İşte arkadaşlarınızla oynarsınız. Botla oynarsınız. İşte bu oyunun modları var. Onları oynayın. Antrenman yapın. Bunlar önemli. Mesela sıralı karşılaşmaya girmeden hızlı karşılaşmalar, göçebeler. Bu rank olmayan bütün maçları antrenmandan sayabilirsiniz. Bunları bol bol yapın. Antrenman önemli. 13. maddemize sabırlı olun. Yani yeni başlayan oyuncularda şu oluyor. Başkan diyor, ben diyor kaybediyorum ya diyor. Hep dövüyorlar beni. Hep kaybediyorum. Ya oyundan soğudum <clears throat> falan. Abi orada ne yapacaksın? Sabırlı olacaksın. Oyuna ilk başladığında ne olacak yani? Ne bekliyorsun ki? Senin elin alışık değil. Ne yapacağını bilmiyorsun. Oyunu bilmiyorsun. Birçok mekanik var. Yani rakibin seni dövmesi gayet normal. Rakip mesela 2-3 aydır oynayan adam geliyor sana, denk geliyor. Sen daha işte bir haftadır oynuyorsun. Normal. Yenilmen normal. O yüzden sabırlı olacağız. Dayak yiye yiye öğrendiğimiz bir oyun bu maalesef. Ben size burada ne kadar anlatsam da sizin girip 3-5 maç atmanız benim burada anlattıklarımdan çok çok, çok daha önemli şeyler katar. Ama buradaki söylediklerime dikkat ederseniz de o maçlarınızda kullandığınızda 3 mesela 20 maçta öğreneceğinizi 5 maçta öğrenirsiniz mesela. O yüzden önemlidir. Bu dediklerimi not alın ya da kafanıza kazıyın, ne yapıyorsanız yapın, onu siz karar verin. Değerlendirin yani.
Odun
Kesme, kereste kampları. Bunları bir madde olarak yazmışım. Çünkü yeni başladığımda ben de buna dikkat etmiyordum. O yüzden bunu da not aldım. Odun Kamplarını abi odun işçiler hani uzaklaştıkça arkasına hemen yapıştırın ormana. Odun kereste kampını hemen yapıştırın yapıştırın. Sürekli işçilerin arkasında böyle ormana yapışık şekilde atın. İşçiler yürümesin. İşçilerin yürümesi zaman kaybı. Yani 20 işçi çalışıyordur ama 20 metre gidip geliyordur. 10 işçi çalışıyor gibi bir şey oluyor. O yüzden kereste kamplarını sık sık böyle ormana yapışık atmak çok çok önemli. Altın ve taş madenlerini koru diye bir maddemiz var. Kaçıncı madde bilmiyorum artık. Madde saymayacağım, yoruldum. Editlerken yazarım artık. Kaçırdım çünkü ucunu. Altın ve taş madenlerini koru. Yani TC mi atarsın artık oraya mızraklı askerini mi koyarsın? Tower atarsınız hani okçu kulesi. Ondan atarsınız. Korursunuz bir şekilde. Teknolojileri ihmal etme diye bir notum var. Bilmem kaçıncı maddede. Teknoloji araştırmalarınızı alın. Demirciden, üniversiteden, işte ekonomik haplar, bunlar hep önemli. Size en önemli olanları hani ilk alın. Sonra artık hepsini alırsınız yavaş yavaş. İşinize yarayacak tabii. Hepsini almanıza gerek yok. Bunu da geçtik. Kule ve duvarlarla kaynaklarını savun demişim bir maddemizde. Kuleler atın, yani duvarlar atın. Taşınız yoksa en azından çitler atın rakip girmeden, çünkü onu yakacak, size info olur en kötü. Çitler atın, kuleler atın. Kuleler attığınız için adam gelip direkt işçinizi kesemeyecek. Hani mesela 5 tane atlı gelecek, altınıza girecek. Siz hemen kuleye gireceksiniz. İşçi kaybolmadan, hani işçi ölmeden siz hemen gidip müdahale edebilme şansınız olacak. Ama direkt altına işçi yollarsanız adam gelecek, vuracak, kesecek. Yani siz oraya gelene kadar bir iki tanesini alır. Zaten işçinizi kaçırırsınız falan ama bir de uzaksa o hepsini alır siz müdahale edene kadar. O yüzden kule mümkünse çit <clears throat> atın arkadaşlar. Kaynak binalarınızın, yani kaynak toplayan işçilerinizin etrafına. Biz keşifçi ile haritayı aç, sürprizleri önle demişim. Bunu zaten başta söyledim. Hani map'i açın. Rakibin ne yaptığını bilin. Gibi gibi şeyler yani çok <clears throat> daha önceki <clears throat> maddede anlattım diye hatırlıyorum. Bu da önemli yani rakibin size gelip gelmediğini öğrenmeniz için keşifçiyle hem haritayı açın hem de rakibinizi gözetleyin. Ara ara geliş yönlerine bakın.
Ve son madde sanırım, evet, son maddemiz çeşitli asker üret, rakibi yıprat, zorla, şaşırt. Tek bir ordu yerine çeşitli asker tipi üret. Bu da rakibin sizi antilemesini zorlaştırır. Orada artık kim daha iyiyse gibi bir şey olur. Mesela ikinizin de 3 çeşit biriminiz varsa orada artık ne olur? Sizin mikronuz mesela okçuyla mızraklısına vurursunuz, atlıyla okçusuna vurursunuz, mızraklıyla atlılarına girersiniz. Kim daha iyi yönetirse o savaşı o alır ki oyunun en önemlilerinden biridir de bu. Sona yazmışız. Neden bilmiyorum bu maddeyi. En önemli özelliklerinden, en önemli maddelerinden biridir bu ordu yönetimi. Tabii burada şey dememişiz. Ben ekliyorum. Mikro makro yapın falan filan. Çeşitli ordu basın demişim. Yani tek tip asker basmayın gibisinden not almışım. Ben ekleme yaptığım için çok önemli oluyor aslında. Bunları basmaktan çok yönetmek önemli aslında. Başka da maddemiz yok. Genel tavsiye olarak sormak istediğiniz bir şey olursa soru olarak yorumlara yazabilirsiniz. Benim maddelerim bu kadardı. Unuttuğum bir şey varsa da bilmiyorum. Aklıma gelen o sırada not aldığım notlarım bu şekildeydi. Eğer varsa sorularınız dediğim gibi yorumlarda sorun, cevaplarım. Onun dışında sorunuz yoksa bile bir yorum bir de beğeni atmanızı rica ediyorum sizlerden. Değilseniz kanala da abone olun arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomuzda veya yayınımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.